Kripto piyasası bitti. Artık herkes tatile çıktı. Kimse yeterince ilgi göstermiyor diye düşünüyorsan aslında çok yanılıyorsun. Çünkü küçük yatırımcının ümidi azaldıkça, korku ve hırs endeksindeki o seviye, o endeks iyice düştükçe aslında akıllı para sessiz sedasız harekete geçmeye başlıyor. Tıpkı geçtiğimiz hafta Fed'in 25 baz puanlık indirim yapmasına rağmen hala piyasada ciddi manada bir sessizlik olduğu şu yaşadığımız dönemdeki gibi. Bugün elimde gerçekten çok kritik veriler var. FED faizi indirdi, dolar zayıflıyor. Powell'ın konuşmaları ne iyi ne kötü ama çok da sakin, çok da böyle rölantide bir gidişata yönelik konuşmalar yaptı. Ama bu verilerimiz rahatladık demiyor ama bir yandan da hani enflasyon verisi açıklandı mesela, ona bağlı bazı makro verileri inceleyeceğiz. Ardından da her zaman olduğu gibi önceliğimiz olan Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerdeki gidişatı konuşacağız. Hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle Bitcoin'de ciddi bir likidite krizi yaşıyoruz şu anda. Yani ciddi destek seviyelerine gelmemize rağmen buradan yaşamamız gereken sert yükselişi bir türlü yaşayamıyoruz. Bunu er ya da geç yaşayacağız ama nelere bağlı? Bunun için öncelikle makro verilere bakmamız gerekiyor. Şimdi burada doların düşüşü zaten bariz. Dolar endeksinde ciddi bir zayıflama görüyoruz. Fed'in oyununu konuşacağız. Büyük resme baktığımız zaman geçtiğimiz hafta bildiğiniz üzere 25 baz puanlık bir indirim geldi ve faiz %3,5 bandına çekilmiş oldu. Ama burada garip bir durum var. Powell toplantıdan sonra, karardan sonra ne dedi? Faizi indirdik ama otomatik pilotta da değiliz dedi. Yani aslında burada bizim korktuğumuz şey neydi? Ya faizi son kez indirdik, bundan sonra 2026'da hani duruma göre bakarız ama çok sıcak bakmıyoruz gibi bir konuşma olsaydı bu özellikle riskli varlıklar için oldukça problemli olurdu. Tam tersi çok da ılımlı da konuşmadı. Bundan kaynaklı da hani hemen de gevşemeyin bak gözüm üzerinizde der gibi ılımlı diyebileceğimiz ama tam da öyle olmayan bir konuşma yaptı. Dolar endeksine DXY'ye baktığımız zaman 100 seviyesinin altına sarktığını görüyoruz. Aslında bu yani çok basit. Yani bunu nasıl ki Bitcoin dominansının neyi gösterdiğini rahatça söyleyebiliyoruz. Bu dolar endeksi de aslında doların zayıflığını ya da güçlenmesini gösteriyor ve dolar da zayıflarsa karşısındaki özellikle riskli varlıklar daha fazla güçleniyor. Ama burada dolar zayıfladığı halde Bitcoin ve altcoin'lere yeteri kadar can suyu veremediğini görüyoruz. Gelelim kurumsal para ve ETF durumlarına arkadaşlar. Şimdi hani ayı piyasası geldi diyenler var ya arkadaşlar. Şimdi bunu daha önce ben çok açıkladım. Yani herhangi bir boğa sezonunda da birkaç defa ayı dönemleri yaşayabiliriz. Tam tersi ayı sezonlarında da yükseliş dönemleri, ufak boğa sezonları görebiliyoruz. Bunlar birbirinin içine geçmiş bir şekilde, yani biri bir diğerinden tamamen bağımsız değil hiçbir zaman. Hani 3 sene ayı, 1 sene boğa, 3 sene ayı, böyle bir döngü yok. Evet bir market cycle var ama bu tamamen birbirinden ayrışarak oluşan dönemler kesinlikle değil. ETF gerçeğinden bahsedelim. Geçen hafta Bitcoin spot ETF'lerine çok ciddi girişler oldu. Hani panik satışları evet vardı bu 80 binlere kadar yaşadığımız düşüşte. Burada panik satışları artık bitti. Çünkü kurumsallar, büyük oyuncular bizler gibi, küçük yatırımcılar gibi aceleyle, panikle hareket etmez, sessizce mal toplar ve çok da belli etmeden satışlarını yapar. Örneğin MicroStrategy'nin yaptığı alımları çok net bir şekilde bugün gördük ki ciddi durumlar. Bunda da Ethereum tarafında da durumun aynı olduğunu görüyoruz. Yani burada aslında fonların ve kurumsalların Bitcoin'i ana omurga, Ethereum'un da böyle Bitcoin'in yanında hani sağlam bir altyapı olarak gördüğünü net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Burada kurumsallar gibi ne kadar davranabilirsek, duyguları bir tarafa bırakıp disiplini ön plana çıkartabilirsek bizim de kazancımız ve sürdürülebilir bir kazanç modeli oluşturabilmemiz daha yüksek ihtimalle olacaktır diyelim. Ve gelelim Bitcoin ve Ethereum'da genel olarak piyasadaki analizlerimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bunun öncesinde çok güzel bir duyurum var sizlere. Bybit'te gerçekten çok güzel bir kampanya var. Çok net ödüller. Burada gördüğünüz üzere 10 dolar da kazanabilirsiniz. En aşağı indiğim zaman 5000 dolarlık bir kredi de kazanabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekenler tamamen Bybit'te hesabınız yoksa açıklamaya ve sabit yoruma kayıt linki bırakıyorum. Kayıt olduktan sonra burada bir para yatırıp hacim yaptığınız zaman kademeli bir şekilde bu ödüllerden hak kazanabileceksiniz. Bu ödüllere daha doğrusu net bir cümle kurmuş olalım. O yüzden eğer katılmak isterseniz açıklama ve sabit yorumda gerekli kampanya sayfasının linki vesaire olacak.
Kayıttaki birkaç aksaklıktan dolayı grafik incelemesini kamerasız yapmak durumundayım. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'deki likidite krizini, yani az önce bahsettiğim bu likidite durumunu aslında çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani örneğin şuradaki düşüşle birlikte buradan kazandığımız yükselen trendi ne yazık ki kaybettik. Ve şurada bir ikili dip oluşumumuz mevcut. Şu anda da aslında 2 gündür yukarıya attığımız bu fitillerle birlikte biraz daha direniyoruz. Hacimli yukarı yönlü fitiller çok güzel olsa da ne yazık ki geriye dönük tekrardan çok sert hareketler görüyoruz. Şu anda Bitcoin'de kırılmasını ve üzerinde kalmayı istediğimiz seviye 88.000-88.600 aralığındaki bölge. Buranın üzerinde kalmamızla birlikte şuradaki boyun bölgesinin de üzerine atmış olmasından dolayı aslında tekrardan en azından 90.000 üzerini ve sonrasında da 94-96 bin dolar civarlarını bekleyebileceğiz. Ve bu durumda şuradaki çizdiğimiz trend çizgisinden ziyade şuradakinden daha yüksek bir dip yaşadığımız için tekrardan yükselen bir trendde olduğumuzun teyidini almış olacağız. Bitcoin'deki beklentimiz bu yönde. Eğer olur da burada yaptığımız bu iki fitilin ardından düşüş devam ederse ne yazık ki zaten buradaki düşüş trendi de netleşmiş olacak ve tekrardan önce 84.000 sonrasında da 80.000 dolar altını görme beklentimiz de ne yazık ki devam edecek. Bu doğrultuda da yapabileceğimiz tek şey açıkçası short işlemlerle kazanç sağlayabilmek ve spottaki zararımızı dengeleyebilmek. Şimdi total 2 grafiğine baktığımız zaman da yine aslında benzer bir görünüm var. Burada da düştüğümüz şu seviyede şuradan dönebilmiş olması pozitif olsa da tekrardan biraz daha yani yukarıları görmediğimiz sürece altcoin'ler için olumlu konuşamıyoruz maalesef. Stablecoin dominansına baktığımız zaman da burada yükselen trendi bir türlü aşağı yönlü kıramadığımızı görüyoruz. Buradaki direnç bölgesine yaptığı hareketin ardından Buradan geri dönüp tekrardan bu trende temas etmesi ve ne yazık ki tam olarak şunu kaybetmemiş olması şu anda bu durumun çok da pozitif olmadığını gösteriyor kısa vade için. Yani stable coin dominansı ne anlama geliyor? Piyasadaki USDT, USDC gibi, yani altcoin diğer taraf, Bitcoin diğer taraf gibi diğer tarafın gücünü temsil ediyor. Dolayısıyla bu paritenin, bu grafiğin düşüş yönlü olması, düşüş eğiliminde olmasını daha çok temenni ediyoruz. Altcoin'lerimizin, elimizdeki Bitcoin'lerin karlı bir hareket sergileyebilmesi için. Ethereum'da da yine aynı şekilde düştüğü seviyenin şuranın üzerinde olması pozitif olsa da şu anda tekrardan yukarıya sert hacimli yükselişler görmek istiyoruz ki tekrardan döndük diyebilelim. Burada Solana'da güzel bir durum var. Aslında benim uzun zamandır bahsettiğim ve ısrarla değindiğim, şu an Telegram mesajını da mutlaka koyacağım ekrana. Şuradaki seviyeye bir temas bekliyordum. Bu geldiği seviyenin ardından hadi şurada direkt çizdiğimiz yerden hesaplayalım. Yaklaşık %5,5 civarında bir yükseliş yapmış oldu. Solana'da böyle bir kazancımız var ama hala bu düşen trend ne yazık ki devam ediyor. Bir kanal şeklinde düşüşü net bir şekilde görebiliyoruz. Solana içinde 129-130 dolar üzerlerine atamadığı sürece düşüşün devam edeceği yönündeki analizimiz devam ediyor arkadaşlar. Onun dışında şu anda genel olarak piyasaya bir baktığımız zaman maalesef ki Bitcoin'de de altcoin'lerde de yani çok istediğimiz yukarı yönlü görmek istediğimiz hareketleri tam olarak göremiyoruz. Bunun için tabii ki doların zayıflaması, Fed'in faiz indirimi, aslında çok da olumsuz bir havanın olmamasına rağmen bu istediğimiz hareketleri görmememiz maalesef can sıkıcı olsa da en azından dediğim gibi short tarafında doğru yerlerden shortlayarak güzel kazançlar sağlamaya çalışıyoruz. Veya düşüşlerden sonra yaşanan tepki yükselişlerinde veya işte biliyorsunuz hani bu piyasada çok ciddi bir kaldıraçlı işlem furyası var ve burada lik etme üzerine, longçuları da shortçuları da lik etme üzerine çok ciddi hareketler oluyor. Bu hareketleri yakalayıp kazanç sağlayabilmek için de elimizden geleni yapıyoruz ve buralardan da güzel kazançlar sağlamaya çalışıyoruz.
Genel olarak bugün bu ve bu haftanın durumu benim bakış açımla bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Videoya beğeni ve güzel birer yorum bırakmanız çok anlamlı benim için. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.